Çıkıyor mu? Dur ben oradan sorayım. Dur. Kalemini getiriyorum Metin.
Siirt'in en büyük köylerinden birisi olan Kurtalan ilçesi Beykent köyüne bir gölet yapılması isteniyor. Köy muhtarı Enver Bozyiğit köylerinde meyve bahçelerinin fazla olduğunu belirterek ağaçların sulanması için gölet yapılmasını istiyor. Köyün sorunları konusunda Kanal elli altı T V'ye açıklamalarda bulunan Bozyiğit, en önemli sorunlarının gölet yapımı olduğunu ve bu sorunun kendileri için ölüm kalım derecesinde önemli olduğunu ifade etti. Köylerinde çok kaliteli meyvelerin yetiştirdiğini belirten Bozyiğit şunları kaydetti.
E, su, şeke, su şebekemizin yenilenmesi gerekiyor. Acil su susuzluğumuz var. O yüzden patlaklar çoktur. İkincisi, köyümüzde bir gölet yapılmasını e, talep ediyorum. Köyümüzdeki su göleti yapılırsa susuzluk büyük ölçüde çözülecek ve köyümüzün e, otantik güzelliğinde bütün meyve bahçelerimiz şenlenecek. E, millet bir e, ticaret yapıyor. Yıllardan beri biz bu ürünleri hep dışarıya, kazaya satıp Batman'a inme, Siirt satışını yapıyorduk. Bu gölet bizim için hayat e, memat meselesi çok önemlidir. Değerli valimizden, değerli yetkililerimizden bunu rica ediyoruz. Ayrıca köy içi e, parke ihtiyacımız var. bin beş yüz metreye yakın yapılmayan köy içi parkelerimiz ihtiyacımız var. Bununla beraber bahçe yollarımızda e, yaz mevsiminde bütün bahçe bahçıvanlarımız köylerine rahat bir şekilde bahçelerine araçlarıyla gidebilmeleri için yol yapılmasını e, rica ediyoruz. Şu anda e, Beykent Köyü İlköğretim Okulu, Ortaokulu olarak da bir yeni binaya ihtiyacımız var. Bu binanın yenilenmesi lazım. bin dokuz yüz kırk altıda yapılıp tahmini yetmiş yıllık bir okuldur. Bunun yenilenmesini rica ediyoruz. Sorunlarımız bunlardır.
Çıkıyor mu? Dur ben oradan sorayım. Dur. Kalemini getiriyorum Metin.